Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi beşinci saate hoş geldiniz. Bölüm tanıtım videolarına devam ediyoruz. Bugün sizlerle paramedik yani ilk ve acil yardım bölümünü konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bölümün amacından başlayalım. Bu bölümün amacı acil tıp hizmetlerinde yaşam zincirinin anahtarı olarak ifade edilen, hastane öncesi acil bakımın önemli bir kısmını oluşturan, acil durum çağrılarına cevap veren, genellikle kritik durumdaki hasta ya da yaralıya ilk anda müdahale eden, hastaları hastaneye taşıyan ve hastanedeki personele hasta veya yaralıyla ilgili tüm bilgileri aktaran sağlık personeli yetiştirmektir. Paramedik bölümünün eğitim süresi kaç yıldır ve hangi puan türüyle tercih edebiliyoruz? Paramedik bölümünü tercih edebilmemiz için T Y T sınavından yeterli puanı almamız gerekmektedir. Yani A Y T puan şartı istememektedir. Paramedik bölümü iki yıllık bir ön lisans bölümüdür ve Sağlık Meslek Yüksekokulu çatısı altında eğitim verilmektedir. Eğitimin içeriğine bakacak olursak acil hasta bakımı, acil sağlık hizmetleri, anatomi, fizyoloji, beden eğitimi ve vücut geliştirme, travma, ilk ve acil yardım özel farmakoloji, sağlık terminolojisi, psikoloji, meslek uygulamaları ve staj gibi dersler bulunmaktadır. Yaşam zinciri için en önemli ve en çok sorumluluk sahibi olan bu meslekte çalışabilmeniz için bazı kişisel ve özel niteliklere sahip olmalısınız. Öncelikle vakalar karşısında hızlı karar verebilmeli ve sakin kalabilmelisiniz. Hastalar ve yakınları ile sağlıklı bir iletişim kurabilmeli ve süreci iyi yönetebilmelisiniz. Hastaları rahat taşıyabilmeniz için belirli bir fiziksel güce sahip olmalısınız. Ayrıca araç kullanmaya engel bir durumunuzun olmaması gerekmektedir. Tüm bunların yanında bu mesleği yürütmeye engel fiziksel veya ruhsal bir bozukluğunuzun olmaması gerekmektedir. Ayrıca paramedik ve diğer sağlık bölümleriyle ilgili üniversitelerin boy ve kilo gibi bazı özel şartları da bulunmaktadır. Tercih zamanında bu bölümlerden birini tercih edeceğiniz zaman Ö S Y M tercih kılavuzundaki özel şartlara lütfen dikkat ediniz. Gelelim tavan ve taban puanlara. Ben burada en yüksek puanlı devlet üniversitesine ve en düşük puanlı devlet üniversitesine baz aldım. En yüksek puanlı devlet üniversitesinde yani tavan puanda Hacettepe Üniversitesi üç yüz yetmiş puan yüz yetmiş sekiz bin üç yüz yirmi dört sıralama ile iki bin yirmi yılında son öğrencisini almıştır. Aynı yılda yani iki bin yirmi yılında taban puanda Gümüşhane Üniversitesi T Y T puanı ile iki yüz seksen dokuz puan beş yüz elli iki bin yedi yüz on beş sıralama ile son öğrencisini almıştır.
Tabii ki bunlara ek olarak Gümüşhane Üniversitesi'nin altlarında, yani daha düşük puanlarda özel üniversitelerde burssuz veya yarı burslu, yüzde yirmi beş burslu şekilde öğrenciler de almaktadır. Peki paramedik bölümünün atamaları ve K P S S taban puanı nedir? Sağlık teknikeri olarak atanıp göreve başlayabilmeniz için çift yıllarda yapılan ön lisans K P S S sınavına girmeniz gerekmektedir. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı son alımda en son atanan kişi doksan puanla atanmıştır. Şimdi geldik en merak ettiğiniz kısma. Maaşlar ne kadar? Devlet kadrolarına atanıp çalışmaya başlamanız halinde üç bin dokuz yüz elli T L'lik bir maaş karşılamaktadır. Tabii ki dönemsel zamlar ve kıdeme göre maaşınız da artış göstermektedir. Bunun yanı sıra özel bir hastanede çalışacak olursanız asgari ücret ile dört bin beş yüz T L arasında bir ücretle çalışma imkanına sahip olabilirsiniz. Tüm bu anlattığımız konuların yanı sıra bu bölümden mezun olduktan sonra acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik ve açık öğretim fakültelerinin bazı bölümlerine D G S sınavıyla geçiş yapma imkanınız da bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle paramedik yani ilk ve acil yardım bölümünü konuştuk. Bu bölüm ve diğer bölümlerle ilgili sorularınız olursa bunu yorum kısmından belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.